Kale, çadır, branda ve gölge sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün yine Kocaeli Derince Tır Tursan deposundayız. Şöyle daha öncesindeki videolardan hatırlarsanız iki adet on beş metre seksen metre genişliğinde çadır kurmuştuk. Şu an ise yirmi metre genişliğinde seksen metre uzunluğunda bir çadır kurulumu daha gerçekleştireceğiz. Makaslar birleşiyor şu anda. Görmüş olduğunuz üzere çapraz makas sistemidir. Desteklerimiz atılıyor tabii ki ayaklara ve ortaya. E tabii ki kalktığı zaman makas aralarına tekrardan çaprazlar atılacaktır. Hani sizler de yaptırmayı düşündüğünüz herhangi bir depo çadırı, tenis kortu, hangar çadırı, hani kısacası çadır ve branda ile ilgili yaptırmayı planladığınız her şey için tek yapmanız gereken şey sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki nolu numaralardan bizlere ulaşabilir veyahut w w w nokta kalebranda nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Evet, tekrardan hatırlatayım. yirmi metre genişliğinde çadırımız, seksen metre uzunluğunda, altı metre yan yükseklik ve on metre orta yüksekliği mevcuttur. Evet, kale, çadır, branda ve gölge sistemleri iyi günler diler.